Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Livik Gameplay çektim. Bugün on ikinci videosu. Bu neymiş? Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Barışçı şey diyor. Ortağında kalarak kalan oyuncu ne diyor? Elmas kademe veya üzerinde rütbeli zombi hattı modunda mutasyon kılıcı veya mutasyon eldivenleri kullanarak geriye kalan son oyuncu ortadan kaldırarak maçı kazan. Ben bunu biliyorum. Barışçı'nın şeyinde gördüm. Barışçı'yı aldım bunu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Livik Gameplay değil. Bugün de Miramar çekelim. Miramar'a da gelmiş. Maça başlayayım, geliyorum. Ha pardon arkadaşlar, bir şey demeyin. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Maça geçelim biz. Arkadaşlar başladı, geldim. Oğlum bunda sadece bir yeri var. Aga. Bunda sadece bir yeri var. Bunlar şimdi küfür müfür eder. Ben hiç uğraşamam.
Get in the car.
Allah yanlış.
Let's head to here. Let's head to here.
Abi bu ses olayını çok kötü yapmışlar. A U G aslında ben daha yeni Livik Gameplay çektim arkadaşlar. A U G as, as, aslısında aynen konuşamadım. Aslında adama dört beş vuruşta öldürüyor değil mi? Ben Livik'te adam şey, A U G yerden çıkıyor ya arkadaşlar artık. Adama dört beş kere altı yedi kere vurdum, ölmedi. Ondan sonra gittim Mini Uzi ile vurdum. Arkadaşlar biraz bağırabilirim, kusura bakmayın. Benim bir tane kulaklığım var. Kulaklığım, aynen kulaklığım. Kulaklığım var. On, onu taktım, oynuyorum şu an. Oynayış ayarım şu anda değişik. Aslında şu telefon maçtan çıkma, oyundan çıkma şeyleri var ya arkadaşlar. Onlar solda değil sağda olacaktı bana göre. Onlar değişti. Oynayamayabilirim. Gelen var mı babuş? Net oyunum ya bakta ya da hiç gelen yok diyecekken ben birazcık ters yere atlamışım. Oyunum acayip kasıyor. Lan nereye atladığımı görmüyorum. Babuş oyun kasma oyun. Oyun biraderim kasma oyun.
Ya oyun! Kasma be ya! Öf! Yeter be! Allah Allah! Ya Rabbil Alemin. Arkalarına atlayıp vuracağım ya, bana ne? Söverlerse sövsünler. Ses kapalı. Mal gibi kasıyor ya. Adamla dip dibe gelince bak bak. Oyun senin. Bak oyun dua et anana sövemiyorum. Videodayım. Eğer videoda olmasam senin var ya ananı bir söverdim. Çık şu karanlık yerden. Ha? Şuradan bir M dört M dört. Ya sen de bir lan yürü git la bir. Senin pusacağın yeri ya. Abi yeter ama.
Bak nasıl pusuyor bak arkadaşlar, bir dakika bak. Allah rızası için bakın şunun pusuduğu şeye ya. Bak. Arkadaşı da yanında ya bak. Ben oradayım, bana molotof atacak. Geçiyor buradan bakın, ben gördüm, sıkamadım. Bak. O yanmış arkadaşı bak. Çıkıyor vuruyor, Allah'ım bu nasıl pusu ya.